Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Əmmə ba'd. Möhtərəm müsəlmanlar, elhamdülillah, bugün də Allah bizlərə Subhanahu və Teala bugün də oruç tutmağı nasip etdi. Bu da bir Allahın lütfüdür, mərhəmətidir, unutmayalım. Allah Subhanahu Teala insanları yalnız və yalnız ona ibadət etmək üçün yaratmışdır. İnsan kimi bir məxluqun yaranması yalnız Allaha kul olmaq üçündür. Uca Allah Kur'an-ı Kərimdə böyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani bu dünya bir ibadet dünyasıdır. Ve sözsüz ki bu ibadet dünyasında bizim düşmanlarımız da var ve sıkıntılarımız da var, olacaktır. Ve her bir Müslüman etiqad etməlidir ki, imanın şərtlarından da biri Allahın qədərinə inanmaqdır. Hadisdə geliyor ki, en tu'mine bil kaderi xeyrihi ve şerrihi. Kaderin hayrına da kötüsüne de inanacaksın. İyi taraflarına da kötü taraflarına da inanacaksın. Ve sözsüz ki bu dünyada bizim başka bir düşmanımız var. O da şeytandır, iblis. Hansı ki Allah Subhanahu ve Teala'ya and içerek, yemin ederek söylemiştir ki قَالَ فَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ. Allah'ım sana yemin olsun ki ben onları hepsini senin yolundan çıkaracağım. Bazılarını alkolla, bazılarını kötü işlerle, bazılarını namazı terk etmeyle, bazılarını camiyi terk etmeyle, bazılarını iş var, güc var, şu var, bu var. Hepsini böyle böyle alt edeceğim. Başka bir ayette ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Ben onlara önlerinden de arkasından da sağından da solundan da hep yaklaşacağım.
Ve onların çokunu şükreden görmeyeceksin. Çünkü ben onlara hep kötü fikirler, vesveseler vereceğim. Ve sözsüz ki bu dünya bir imtihandır. İmtihan, ibtila. Uca Allah bizlere Kur'an-ı Kerim'de çok yerde ey kullarım ben sizi imtihan edeceğim diye buyurmaktadır. Ha, burası böyle şey yer değil ha, böyle güzel, rahat o yer değil. Tamam mı? Bura bunun için değil. Dünya sözünün anlamı zelil olan, alçak olan, aşağı olan bir şey demektir. Dənə feilinden gelmiş, alçak olan bir şey. Ve Allah Kur'an-ı Kerim'de böyle buyurmaktadır. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. İnsanlardan bazıları var ki onlar Allah'a böyle köşeden ibadet ederler. Böyle yandan, böyle biraz biraz bundan, biraz bundan, böyle tam yani ibadette olmazlar. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ. Onların başına bir hayır, iyi bir iş geldikte rahatlanarlar. Ay bu ne güzel oldu ya, benim mesela işim var, gücüm var, evim var, param var, o var, bu var, şu var, çocuk var, aile var. İtma'enne bih, rahatlanarlar. Ve in asabethu fitnetun inqalaba ala vecihihi. Başlarına bir imtihan, bir fitne geldikte ise onlar bozulurlar. Böyle şey yaparlar. Ya niye böyle oldu? Hasirad dünya vel ahire. Onlar bu dünyanı da ahireti de kaybederler. Zalike huvel husranul mubin. Bu böyük bir husrandır. Ona göre mümin her bir halında Allah Subhanahu ve Teala həmd edecektir. Ya hocam ben doktora gittim de bana bu teşhisi koydu. Ben hastayım. Elhamdülillah hastasın elhamdülillah. Neden korkuyorsun? Allah'la görüşmekten mi korkuyorsun? Ha geç ha tez. Men ahabbe liqa Allah fe ahabballahu liqa'ahu. Kim Allah'la görüşmeyi isterse Allah da onunla görüşmeyi ister. Ve men kerihe liqa Allah kerihallahu liqa'ahu. Kim Allah'la görüşmeyi istemezse Allah da onunla görüşmeyi istemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste buyurur ki: "Mə yezalu El-belâ'u bil mu'min vel mu'mine fi nefsihi ve veledihi ve malihi hatta yelqallah ve ma aleyhi hati'eh. Mümin kişi ve mümin kadın nefsinde, kendisinde, çocuğunda, malında hep imtihan olunacaktır. Bak, hastalık tapacaksın. Bir. Çocuklarınla imtihan olacaksın. İki. Malınla imtihan olunacaksın. Üç. Hatta yelqallah ve ma aleyhi hatiye. Ta ki Allah'a kavuşana kadar ve Allah bütün onun o günahlarını affedecektir. Yani Allah seni imtihan etmekle senin günahlarını ne edecek? Silecek. Bu kadar. Başka bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurur. İza aradallahu bi'abdihil hayr accelallahu lehu'l uqubete fid-dunya. Allah bir kuluna bir hayır isteyerse, bak, bir kuluna bir hayır isteyerse onu bu dünyada imtihan eder. Bu dünyada ne eder? İmtihan. Ve izâ aradallahu bi'abdihi şer emseke anhu bizenbihi. Eğer Allah bir kuluna şer isteyerse, kötülüğü isteyerse onu imtihan etmez. Ya hocam bu namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, her şey iyi, her şey tamam, her şey iyi işte bu. Allah onu imtihan etmiyor. Niçin? Hatta yuvafiye bihi yevmel kıyame. Kıyamet günü ettiği kötülüklerin ve günahların hepsini ona kaytaracaktır. Anlaşıldı mı? Allah bir kuluna iyilik isterse onu bu dünyada imtihan eder. Allah bir kuluna bir kötülük isterse onu bu dünyada imtihan etmez. Başka bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem مَا يُصِيبُ الْمُؤْمِنُ مِنْ شَوْكَةٍ فَمَا فَوْقَهَا إِلَّا رَفَعَ اللّٰهُ بِهَا دَرَجَةً اَوْ حَطَّ عَنْهُ بِهَا خَطِيئَةً. Bir kula bir iğne böyle, iğne batsa belə eline, bir iğne ya küçük bir şey. O iğneyle Allah Subhanahu ve Teala onun derecesini kaldırır. Bak küçük bir iğne eline battı, tamam mı? Allah elçisi diyor ki mümin kişi ve mümin kadına bir iğne böyle eline batsa ya ayağına bir şey olsa batsa Allah onunla onun derecesini kaldırır ve onun günahlarını siler. Bak ne kadar günah yapıyoruz?
Çok. Ama bir hadisi de unutmayalım. Kul hiç zaman kendine beddua etmemelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde Allah elçisi bir kişinin yanına geliyor ve görüyor ki bu hastadır. Bu kişi çok, çok hastadır. Ve diyor ki sen kendine dua ettin mi? Diyor evet ey Allah'ın elçisi. Ben dedim ki Allah'ım benim ne günahım varsa bu dünyada ver. Kıyamete kalmasın. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona böyle diyor. Dua ettikte Allah'tan iyi şeyler iste. Ve de Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Allah'ım bize bu dünyada da iyilik ver. Ahirette de iyilik ver. Yani Allah'tan ne gelecekse imtihandır. Hamd edeceksin. Sana keffaredir. Nedir keffara? Günahlarının bağışlanması, geçilmesi. Ya hocam ben şimdi bu sıkıntıdayım. Tamam. Sen bu sıkıntıdasın. Allah subhanahu teala seni sevdiği için bu sıkıntıdasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste Allah bir kulunu severse onu imtihan eder diye buyurmaktadır. Ve unutmayalım ki imtihan olunmak peygamberlerin yoludur. Ya nasıl? Tüm peygamberler imtihan olundu. İbrahim'i oda atmadılar mı? Yusuf'u zindana atmadılar mı? Hı? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i daşlamadılar mı? Dövmediler mi? Kovmadılar mı? Kendi elinden, öz yurdundan, obasından, öz köyünden, kendi köyünden çıkmadı mı? Nuh Aleyhisselam'la istihza etmediler mi? Peygamberler idi onlar. Bir ayette söyleyeyim ve bununla da bitireceğim. Ama unutma. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. İnne ma'al usri yusra. Allah Kur'an'da çok az yerde bir ayeti iki kere söylemektedir. Aynı ayeti iki kere çok az yerde söylüyor. Bu ayeti iki kere söylüyor. Küçük bir surede. Unutmayın ki her zorluktan sonra bir kolaylık var. Bir daha unutmayın ki her zorluktan sonra bir kolaylık var. Allah razı olsun. Ve subhaneke ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruka Allahumma ve natubu ileyk. Salat-ı teravih.